K, L ve M katı cisimlerinin kütleleri üç M, iki M ve M, öz ısıları C, iki C ve üç C'dir. Oda sıcaklığında yeterince beklemiş ve ısıl dengesini sağlamış K, L ve M katılarına eşit miktar ısı verildiğinde son sıcaklıkları T K, T L ve T M olmaktadır. Buna göre T K, T L ve T M arasındaki ilişki nasıldır? Oda sıcaklığında yeterince beklemiş ve ısıl dengesi sağlanmışsa başlangıçta K, L ve M cisimlerinin sıcaklıkları eşit olacaktır. Hepsine eşit ısı verildiğinde bakın Q eşittir M C delta T. Dolayısıyla bakın ısı sığası büyük olanın sıcaklık değişimi az olacaktır. Şimdi ısı sığalarına bakalım. K'nın üç M C, L'nin dört M C, M'nin ise üç M C'dir. Bu durumda sıcaklık değişimi en az olan bakın L'dir. Diğerleri ise daha fazla ve eşittir. Bu durumda T K eşittir T M büyüktür T L olacaktır. Evet, doğru cevap A seçeneği olur.